Evet, Süleymanpaşa Cumhuriyet Meydanı'ndan tüm Cep Haber takipçilerimize merhabalar diyoruz. Saat on dokuz e, itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel e, Süleymanpaşa Cumhuriyet Meydanı'ndan e, vatandaşlara seslenecek. E, şu anda e, tabii yaklaşık bir saat var e, Sayın Genel Başkan'ın e, meydana gelip halkla e, halka hitaben konuşmasına.
Neler oluyor?
Evet, tabii gruplar yavaş yavaş gelmeye başladı.
Sen geç. Ver bana. Evet, ben de herkese hayırlı pazarlar, hayırlı akşamlar dileyim. Saatlerimiz şu anda on sekiz. Az daha geri gideyim. Tekirdağ'dayız bugün. Sayın Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın Tekirdağ mitingi var. Bu on birincisi yanılmıyorsam bir dizi seri yapıyor. Her hafta bir şehirde. Hatta e, her çarşamba da İstanbul'un bir ilçesinde. E, Tekirdağ'da e, şu anda miting yapılacak. Saat on dokuz, yani akşam yedide. Biz biraz erken geldik, havayı koklayalım dedik. Ee, az önce Ekrem İmamoğlu'nun da biliyorsunuz e, bir pankartı var, o a, asıldı. Tam kameranın arkasında devasa bir pankart. Güneşli bir havadayız. Tekirdağ'da güzel bir hava var. Afa, ufak ufak da akşam meltem serinlik çıktı. Tam miting havası. Ee, bunlar güzel tarafı. Tabii şimdi sonuçta biz gazeteciyiz. Eleştirilerimiz oluyor. Ben daha gelir gelmez yine maalesef hani Tekirdağ'da vatandaşları nasıl sıkıntıya sokalım dense ancak bu kadar olur. Biz bunu AK Parti'de görüyorduk. AK Parti Genel Başkanı, hadi Cumhurbaşkanı bir sıkı koruma, bir sıkı koruma, her tarafı kapat, kapat kardeşim, orayı da kapat, burayı da kapat. Yani Tekirdağ zaten bugün biliyorsunuz e, üniversite sınavının ikinci finali vardı pazar günü. E, bütün insanlar, e, hava güzel, Tekirdağ sahil bir şehri. Tam da böyle arkamda sahilde. Hani bu şeyde yapılamaz mı? Sahil dolgu alanında yapılamaz mı? İlla insanlara eziyet mi çektireceğiz? Tabii ki güvenlik önemli. E, tamam, bu meydanın bir tarihi duruşu var. Hemen arkamızda Kurtdereli burada. E, bunlar güzel şeyler ama artık şunu değiştirmemiz lazım. Bu tür siyasi mitingleri kim olursa olsun, gerek iktidar partisi gerek muhalefet partisi, ya bunun devasa sahil dolgu alanı var. Bir festival yapıldığında insanlar orada yapıyor. Kimseye trafiği engellemiyorsun. Hem yaya trafiği hem araç trafiği. Yani şu anda genel başkanın gelmesine dört saat önce yollar kapatılmış. Yani kim olursa olsun, yani bu bence artık hangi çağdayız, bunun düzeltilmesi lazım. Hangi şehirde olursa olsun insanların huzurunu kaçırılmadan bu işlerin yapılması lazım. Ama yine insanları nasıl huzursuz ederiz? Hani bunun adı gövde gösterisi diyorlar ama bilmiyorum, ben e, pek de artık bunun değişmesi gerektiğinden yanayım. Şimdi sosyal medyayı takip ettik. E, Ergene İlçe Örgütü herhalde Ergene Deresi'nden e, bir su alıyor, zehirli su. Ben yayına girmeden önce bugün şeyi de sordum yapay zekaya, e, Sayın Özgür Özel bugün Tekirdağ'da ne konuşur diye. Tabii son dakika gelişmesi, gazeteci Fatih Altaylı tutuklanmış. Bir kez daha e, geçmiş olsun diyorum bir basın mensubu olarak. Basın mensuplarının e, söylediği sözlerden dolayı sabah beşte altıda evden alınması, akşam saatinde evden alınması gerçekten demokrasiyle, hukukla e, bağdaşmıyor. E, suçludur, suçsuzdur ki tutuklanmış. E, işte orada da bilemiyoruz nasıl bir şey oldu. Devam edeceğim. Şöyle kamerayı bir çevirelim. Neler oluyor? Bir saniye Gülgün Hanım. Şöyle kamerayı çevirelim. Burada da bakın e, hem tarif edeyim gene e, bir saniye, millet sahip çıkıyor diye Ekrem İmamoğlu'nun bir afişi asılıyor. Şurada bir yine ekran var ve insanlar yavaş yavaş geliyor. Merhaba. Şu anda meydan daha çok erken tabii. Belki daha bir, bir saatten fazlası var. Bir afiş ayarlaması yapılıyor. Türk bayrakları var. Şurada evet, buyurun Gülgün Hanım.
Tabii hemen yukarıda gösterirsen Ercan Bey, geçtiğimiz haftalarda vefat eden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in bir büyük posteri var. İkinci benim dikkatimi çeken de taşıma otobüsler yok. Böyle gelirken de baktım, şimdi de bakıyorum, hani kenarlarda böyle biliyorsun ilçelerden daha çok taşıma otobüsler oluyor, onları göremedik. Dönüşte görür müyüz bilmiyorum ama şu ana kadar herhangi bir şey yok. Polis birçok noktada E, girişi var. bir, iki, üç, dört, yaklaşık beş noktadan e, alana e, Süleymanpaşa Cumhuriyet Meydanı'na yaklaşık beş farklı polis noktasından e, giriyorsunuz. Tabii güvenlik tedbirleri çok fazla. Muhalefet Partisi lideri e, sonuçta geliyor. Bununla alakalı da e, güvenlik, sıkı güvenlik e, tedbirleri alınmış. Bunun da e, bilgisini verelim. E, Ercan da dediği gibi yaklaşık bir saat var daha. E, Sayın Genel Başkan'ın halka hitap etmesi üzerine yaklaşık bir saat var. Onun da bilgisini verelim. Buyur Ercan Bey.
Evet, şimdi taşıma yok dedin ama biz ilçe başkanlarıyla konuştuk. Zaten otobüsler kaldırılacak.
Gene sosyal medyadan özellikle Kapaklı ilçesi daha aktif.
Diğer illerden, ilçelerden demek istedim.
Diğer illerden de ben az önce baktım, o, o çocukların Çorlu'da olacağını ya da Tekirdağ'da olacağını çok sarışın, nereden geldiyse onlar muhakkak vardır.
Ha, tahmini. He.
Muhakkak vardır canım. Sonuçta şimdi koskoca Türkiye'nin birinci partisinden bahsediyoruz. Bu kadar seçim almış. Edirne var, Kırklareli var, Çanakkale var, İstanbul var. Herhalde olacaktır. Genel başkan geliyor.
Ben ama
E, bu, bu alan tabii ben onu yapay zekaya sordum. yirmi bin ile elli bin arasında bekleniyor. yirmi binden... Ya Gülgün Hanım şimdi gülüyorsun da sonuçta yapay zeka bu işleri ölçüyor, biçiyor. Sayın Özgür Özel bugüne kadar yaptığı mitinglerde kaç kişi katılmış? Tekirdağ'ın oy potansiyeli hepsine bakıyor. yirmi bin ile elli bin diyor. yirmi binden aşağı gelirse demek ki ya yapay zeka bu işi bilmiyor vereceğim ya da e, bu işi örgütleyenler tam örgütleyememiş. Demek ki duyuramamış, insanlar gelmemiş. Öyle değerlendireceğiz. Buyurun.
taşıma yok derken yine yanlış anlaşıp takipçilerimize yanlış e, aksettiriyorsun. Ben diğer illerden, ilçelerden, tabii ki Tekirdağ genelindeki ilçelerden e, ilçe başkanlıkları vasıtasıyla insanlar geliyor. Çorlu'da otobüsler kaldırılıyor. İlçelerden tabii ki gelecek. Tek ilçede şu anda yapılıyor. Diğer ilçe yönetimleri de bir e, otobüs e, kaldırıyorlar. Buraya vatandaşları, isteyen vatandaşları getiriyorlar. Ben diğer illerden taşıma var mı yok mu diye konuştum Ercan Bey.
Ya gelecektir diğer illerden de. Evet, diğer illerden de gelecektir. Bu gayet normaldir. Önemli olan bu örgütlenmeyi, bu e, organizasyonu güzel yapabilmek. Kimsenin burnu kanamadan. Gel gelirse de hoş geldin deriz, gelmese de. Sonuçta sandık karar veriyor. Bu meydanda istersen üç yüz bin kişi olsun. Sandıkta oy alamadıktan sonra bir kıymeti yok. Ama bu işi organize edenler, ben yayının başında söyledim. Bu trafik, bu meydan tekrar, tabii bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil, İl genelinde bunun bir protokolü var. Miting alanları belirleniyor. Belirlenirken Sayın Vali, diğer işte emniyet, jandarma oturup bunu artık Tekirdağ'ın bu meydanında değil, burada herhalde yirmi yıl önce, otuz yıl önce bunlar planlanmış. Yıl oldu iki bin yirmi beş, sahil dolgu alanı var. Rahat rahat kimseyi rahatsız etmeden e, bu düzenlenebilirdi. Bunun haricinde Sayın Genel Başkan Tekirdağ'da az önce gördüm sosyal medyada Sayın İlhami Özcan Aygun vekilin paylaşmış. Onun paylaşımından gördüm. E, herhalde bir tarım, e, işte buğday biçim işine e, Yenice'de öyle bir çiftçiyle buluşmuş, öyle söyleyelim. Onun haricinde yolda gelirken dikkatimi çeken pankartlar var. Sayın Candan Yüceer şehir içinden itibaren Sayın Candan Yüceer Büyükşehir Belediye Başkanı olarak şehrimize hoş geldiniz pankartları var. Ee, Sayın Volkan Nallar Süleymanpaşa Belediye Başkanı'nı şehir içinde göremedim. Tabii ana yollar, üst geçitler büyükşehirin sorumluluğunda olduğu için herhalde orada da bir paylaşım olmuş. Ee, şeyde gördüm. Yenice yani ana yolda, e, karayollarına bağlı yollarda, üst köprülerde, üst geçitlerde Sayın Volkan Nallar'ın paylaşımını gördüm. Onun haricinde e, çalışmalar devam ediyor. Şöyle pankartları okursak, gençlik var, birlikte başaracağız. Ekrem var, Özgür var, gençlik var.
Sayın Genel Başkanımız Süleyman Paşa'mıza hoş geldiniz demiş Ali Engin, ilçe başkanı. Ee, dediğim gibi yeni yeni geliyor insanlar. Tabii tanıdık birçok yüz var. Özellikle bizim de geldiğimiz Çorlu'dan e, ve diğer ilçelerden Cumhuriyet Halk Partisi kadın kolları güzel çalışıyor. Girişte şapka dağıtılıyor. Biraz kısıtlı ama Türk bayrağı dağıtılıyor, su veriliyor. Güzel ya, ben yani şey iyi. Örgütlenme, meydan çalışmış, gençlik kolları çok çalışmış, kadın kolları gördük, hala çalışıyorlar. Ee, sadece dediğim gibi ben bu yere takıldım. Diğer insanları rahatsız etmeden, trafiği engellemeden, sahil ana yol burası. Ee, bugün dediğim gibi üniversite sınavı vardı. İnsanlar belki hafta sonu bir sahile inecek ama inan şu anda inilecek gibi değil. Her taraf kilitlenmiş. Evet, kamerayı değiştirelim. Şey, pankart geriye alındı. Millet iradesine sahip çıkıyor. Özgür Özel'inmiş. Ben Ekrem İmamoğlu zannetmiştim ama Özgür Özel'in büyük bir dev pankartı şu anda gençler onu e, vinçle yukarıya asmaya çalışıyorlar. Tabii sağ tarafta da Ekrem İmamoğlu kolları sıvıyor. E, bu zaten klasik sosyal medyada gördüğümüz bir afiş. Durum böyle. Son eyvah, evet koptu maalesef. Bir koptu, tekrar bağlanacak. Şöyle şöyle şey yapalım. Tekrar devam edelim e, kaldığımız yerden. Ergene'nin, yani Sayın Özgür Özel ne konuşacak diye sorduğumuzda Fatih Altaylı biliyorsunuz tutuklandı son dakika. Bir gazeteci olarak gerçekten kınıyorum. Ee, yani bu kadar kolay olmamalı. Evet, suç işleyebilir. Varsa bir şeyi, hakareti yargılanır da bilmiyorum, tutuklama ha ne olacak ondan sonra e, beraat etti, serbest bırakıldı. Yattığı süreç ne olacak? Ya biz biliyoruz ki işte en üstteki birkaç gazeteciyi aldı mı biz de dahil, biraz daha <laughs> canlı yayında söyleyeceğim. Ee, geri vites mi yapacağız? Bilmiyorum nereye kadar devam edecek. İşte tabii meydandan devam edelim. Sağ taraf bana göre kalabalık bir grup giriyor. Ee, tabii söylemiştim, otobüsler dahil, arabalar dahil, e, eski emniyetin oradan itibaren yol kesilmiş e, ve e, hiçbir araç aşağıya alınmıyor. Tabii şunu da söyleyeyim. İstediğiniz kadar e, tedbir alın. E, biliyorsunuz geçtiğimiz ay İstanbul'da Atatürk Kültür Merkezi'nin çıkışında Sayın Genel Başkan'a maalesef yine bir yumruklu saldırı olmuştu. Bu işler e, tabii istihbarat işi, emniyet işi. Şeyi söyleyeyim, e, alana Alan bir komple arandı. Bomba araması yapıldı. Özel köpeklerle arama yapıldı.
Köpeklerle.
Emniyet gerçekten çok sıkı tedbir almış. Bir yoğun bir polis kalabalığı görüyoruz. Bunu biz daha önce işte AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı'nın burada yapmış olduğu mitinglerde şahit olmuştuk. E, tabii Cumhuriyet Halk Partisi de şu anda Türkiye'nin sayısal olarak birinci partisi, ana muhalefet. Evet Gülgün Hanım, Türk bayrağını gördük. Onun haricinde ambulanslar var. Hem Sağlık Bakanlığı'nın hem Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin ambulanslarını görüyorum. E, vinçler, e, ne denir ona, ekranlar yapılmış. E, kürsü yok, şey var, sahne yok, otobüs var arkada. Genel Başkan otobüsün üzerinden seslenecek. Tabii konuşmayı söyleyecektim. Ergene'nin e, biliyorsunuz zehir akan bir deresi var ve Sağlık Mahallesi'nde maalesef kokudan, Gülgün Hanım şapkanı vereyim. Evet, kokudan e, insanlar gece uyuyamıyor. Ne olacak bu koku Ergene'de? Tabii kokuyu buraya taşıyamayacağımıza göre Ergene e, ilçe örgütü dereden numune su almış. Herhalde onu burada genel başkana e, söyleyecekler, verecekler. Gerçekten Tekirdağ'ın yerelde de birçok sorunu var. E, ulusalda genel başkan muhakkak bir şeyler söyleyecektir. Diyelim şöyle notlarıma bir kez daha bakalım. Yorum varsa yorumları okuyalım. Cum- e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın e, evet.
Hakan Bey'e katılıyorum. Gazeteci olmamız ülke liderine hakaret etmemizi gerektirmez. Doğru. Katılıyorum. Hakaret eden çevremizde de olur, başka yerde de olur Ercan Bey. Hakaret eden gerekli cezayı almalı bence.
Şimdi gazetecilik ince bir nokta. Eleştiriyle hakareti, tehditi e, iyi ayırt etmek lazım. Bu süreçte e, bu göreceli bir kavram. Size göre hakaret olabilir, size göre tehdit olabilir. Yani bir gazeteci bir siyasetçiyi nasıl tehdit edecek? Mafya lideri mi bu? Ya da ne bileyim silahlı bir örgüt mü? Örgütle şu anda e, P K K lideriyle şu anda barış içindeyiz. Terörsüz ülkeden bahsediyoruz. Gazeteciyi tutukluyoruz.
Neden tutuklamış mesela?
Hangi hangi tehdit? E, ya şimdi Teferruat'a canlı yayında girerim, hiç sıkıntı yok. Bu kadar korkalım, korkalım, korkalım nereye kadar? Yani demokratik bir ülkede gazetecilerin ifade özgürlüğü vardır. Evet, suç işlediyse, hakaret ettiyse sabah evinden almakla değil, davet edersin, gelirsin, tutuksuz yargılarsın. Tutuklama kaçma şüphesi varsa bunun evrensel kuralları var. Ya da delilleri karartacaksa iki ana mesele var. Şimdi Fatih Altaylı hangi delili karartacak? Zaten söyleyeceğini söylemiş. Kaçma şüphesi mi var? Yurt dışına mı kaçacak? Adam zaten sürekli yurt dışında. Dolayısıyla kaçma şüphesi varsa, delilleri karartacaksa tabii ki tutuklansın. Ama bir siyasetçiye, e, ben de kabul etmiyorum söylediklerini bir insan olarak, e, ama sonuçta gazeteci bir eleştirisini yaptı diye e, akşam gel bakalım, yani biliyoruz kimin tehdit ettiğini, kim kimi tehdit ettiğini de. Ha, neyse biz konuya dönelim. Yavaş yavaş insanlar geliyor.
Ay.
Bir saniye gençler. Evet, merhaba.
Merhaba.
Nereden geliyorsunuz?
Aydoğdu'dan.
Aydoğdu'dan.
Hadi bakalım.
Ne var burada bugün? Ha?
Bugün burada başkanımızın kutlaması var.
Heh. Hangi başkan geliyor?
Özgür Özel.
Aferin size be. Kaça gidiyorsunuz?
Ben beşe gidiyorum.
Beşe gidiyor. Dersler nasıl? Karneler nasıl?
İyi benim.
Tamam. Şimdi şimdi biz bir canlı yayın yapalım. Canlı yayındayız. Sizi de şöyle kameranın arkasına alalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir el sallayın, bir el sallayın.
Görüşürüz abla.
Evet. Tamam, bravo. Tebrik ediyorum.
Bir kere konuşabilir miyim?
Ama konuştu işte, arkadaşın konuştu. <laughs> Evet. Ee, Aydoğdu Mahallesi'nde önümüzdeki süreçte gençleri burada.
Bu arada şeyi söyleyelim.
Seviyorum çocukları ya. Evet.
Evet, bu arada şeyi söyleyelim Ercan Bey.
Buyurun.
E, tabii Sayın Genel Başkan e, sahneye çıktığında belki canlı yayın yapamayız, kayıt alabiliriz. Çünkü herkes yüklendiği zaman bütün internetler çöküyor. Yayın hiç verimli olmuyor. E, o yüzden belki kayıt alıp e, akşamüstü atarız akşam diye düşünüyorum.
Ya yarın kahve molası yapacağız. Orada tekrar yorumlarız. Ne konuşuldu, kimler vardı, kimler geldi. Tabii e, belediye başkanlarının paylaşımlarını gördük. E, Çerkezköy Belediye Başkanı, Süleymanpaşa Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı, Çorlu Belediye Başkanı, Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanları da e, bu mitinge e, partilileri, vatandaşları davet eden açıklamalar yaptı.
Çorlu Belediye Başkanımız tabii.
Şimdi şöyle kim geliyor? Marmara Ereğlisi İlçe e, Başkanlığı geliyor. Az önce onlarmış demek ki. Ya tabii Gülgün Hanım, en çok dikkat çeken de ya bakıyorsun alanda yaş ortalaması elli ve üstünde. Dolayısıyla e, gençler yok. Gençler gene en çok Cumhuriyet Halk Partisi'nde var. Onu da söyleyeyim. En azından bizim şehrimiz için. Evet, Marmara Ereğlisi İlçe Örgütü şu anda alana giriş yaptı. Gerçekten merhaba, merhaba. Evet, Marmara Ereğlisi İlçe Örgütü topluca giriş yaptı. Ee, onu söyleyelim. Alan yavaş yavaş doluyor. Bir kez daha altını çizelim. Tekirdağ Merkez İlçe Süleymanpaşa'dayız. Cumhuriyet Halk Partisi Tekir, e, Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in Tekirdağ mitingine artık sayılı dakikalar kaldı. Saatlerimiz on sekiz on bir. Bir elli dakika sonra başlayacağı öngörülüyor ama edindiğimiz tecrübeler bu gene bir yarım saat, bir saat gecikir. Sayın Genel Başkan şu anda Tekirdağ'da ilçeleri geziyor. Biz buraya gelirken de Çorlu'ya doğru bir konvoyla hareket ediyordu. Müzikler başladı. Biz de yayınımızı şimdi burada kapatalım. Gerçekten bizim için de zor oluyor. Ee, Genel Başkan'ın kaydını yapacağız. Çünkü ulusal kanallarda e, buradan yayın yapılıyor. E, dolayısıyla biz kayıt yapıp daha sonra neler yaşadık, neler gördük onun e, yorumunu yaparız.
Evet Gülgün Hanım, şöyle birazdan meydanı gösterelim ve ondan sonra yayını kapatalım.
Rehin alınmış günlerden mutsuzluğumuz, yanmasın yıkılmasın.
Evet. Şöyle. Tabii gölgede oturuyorlar. Aslında çok da aşırı bir sıcak yok. Onu belirtelim. Gerçekten güzel bir hava var Süleymanpaşa'da. Şimdi şu pankartı bir kez daha göstermek istiyorum. Ferdi Başkan, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Kocaman bir posteri var, unutmayacağız diye. Gerçekten sonradan tanıdık, çok kıymetli bir insanmış. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı.
Sevgili Tekirdağlılar,
Ee, ben de buradan bir kez daha rahmetle anıyorum.
Gençlik Kortejimiz, Gençlik Kolları Genel Başkanımız Cem Aydın öncülüğünde şu an alana giriş yapmıştır.
Keşke bütün belediye başkanları Ferdi Başkan gibi olsa diyelim ve meydan yavaş yavaş.
Hoş geldiniz Mustafa Kemal'in askerleri. Hoş geldiniz Cumhuriyetimizin yılmaz bekçileri.
Evet, yorumlara bakalım ve ondan sonra da yayının bu bölümünü kapatalım.
Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 sesimizi yer inlesin, sert adımlarla.
Evet, e, yorum yapanlara teşekkür ediyorum. Hakan Şahin e, az önce yorumunu cevapladık. E, takipçilerimiz de e, tabii e, değişik yorumlar geliyor. Hepsine teşekkür ediyoruz. Hakaret içermedikten sonra her türlü yoruma açığız. Onu belirtelim. Ama sonuçta bir siyasi miting alanındayız. Bunları yarın kahve molasında bir kez daha gözden geçiririz. Meydan gittikçe kalabalıklaşıyor. Dediğim gibi e, Tekirdağ Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi. Dolayısıyla e, yapay zekadan, Grok'tan aldığım bilgilere göre yirmi bin bekleniyor. Bugün pazar günü üniversite sınavı vardı. Tabii insanlar tatile, tatil hazırlığında tatile çıktılar. Yaz tatiline. Bakalım meydan kaç kişi olacak? Şehir dışından kim gelecek? Genel başkan neler söyleyecek? Milletvekilleri tabii ben şeyi görmedim Gülgün Hanım, hiç Faik Bey'i görmedim. Faik Bey paylaşım yaptı mı? Sayın Faik Öztürk yerel döndüğümüz zaman bir paylaşımını görmedim. Ee, Sayın Sayın İlhami Özcan Aygün'ün çok paylaşımları vardı. İlhami Özcan Aygün'ün. Onları gördük. Sonuçta burada mı meydana gelmiş?
Zaten.
Dolayısıyla tabii biz biliyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ örgütlerinde de bayağı bir ayrışma var. Onun adına ister rekabet deyin, ister e, bilmiyorum ne söylersiniz ama bunları yarın tekrar konuşacağız. Meydan bu şekilde.
Zulmün sermayesi mazlum bedeni, beton ormanlarına cennet
Evet, e, biz yayınımızı burada sonlandıracağız. Saat on dokuz itibariyle Süleymanpaşa e, Cumhuriyet Meydanı'nda olacak. E, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel. E, gelmek isteyen takipçilerimiz varsa on dokuza kadar gelebilirler diyoruz.
Bir hayat istemez zorla kalsın, ezmeden ezilmeden yan yanayız biz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.